Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hocam niçin beni hiç ateşin çocuğu? Lav patlaması!
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman geri çekildi. İkide iki. Düşman katledildi. Üçte üç. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Katledildin. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. İkide iki. Üçte üç. İyi oyundu.
Bu
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
ateşin çocuğu.
Düşman katledildi.
Lav patlaması!
İkide iki. Üçte üç. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
Ateşimden kaçamazsın.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Düşman katledildi.
Yanarak can vereceksiniz.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Seri katil. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Düşman katledildi.
Ateşin çocuğu.
Takım arkadaşın katledildi.
Lav patlaması!
Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi. ikide iki.
ほら、頑張れ頑張れ。
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Bu büyü değil, gizem. Ateşin çocuğu.
Bir düşmanı katletti.
Lav.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Altında öndeyiz. Kuleniz saldırı altında.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Düşman katledildi.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Bir düşmanı katlettin. İkide iki. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Seri katil. Rakip katledildi.
お疲れ。
Saldır! Takımın bir kule yıktı. Altında öndeyiz. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Özür dilerim. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Üçte üç. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Ateşimden kaçamazsın.
Toplan!
Gizemin tüm gücünü sana ateşin çocuğu.
Takım arkadaşın katledildi.
Lav patlaması!
Katledildin.
Yeniden tutuşacak.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. İkide iki. Üçte üç. Geri çekil. Manyak! Rakip katledildi.
Ateşimden kaçamazsın.
Zafer!